Arkadaşlar ben burada bir köy buldum ya. Arkadaşlar şehrimi ben bir yerleri kuracağım arkadaşlar. Belediye başkanından izin aldım. Ben şehrimi buraya kurmayı düşünüyorum. Acaba belediye başkanı olmayan köy burası mı arkadaşlar? Ben bir bilmiyorum ki. Durun arkadaşlar, ben şunları bir sorayım arkadaşlar. Hala araba. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben buraya taşınmaya geldim. Hala şuraya bir kapıyı açayım. Köylü gelebilir miyim? Gelebilirsiniz. Şey köylü bey, burası burada belediye başkanı yok değil mi? Yok yok, siz burada belediye başkanı yok. Siz bu köyü almaya mı geldiniz? Evet köylü, ben buraya bir köy almaya geldim. Ay köylü bey, nereye kaçıyorsunuz? Şey korona var. Dur, korona var. Yok yok. Burada başkan yok. Aa dur, başkan yok. Sen diğerlerine sor. Tamam dur, şimdi diğerlerine sorayım. Arkadaşlar ben bu köyü satın alacağım arkadaşlar. Parayla köyümü satın alacağım arkadaşlar. Bu köyü satın alıp büyüteceğim. Fabrika yapacağım. Gördüğünüz gibi burası boş bir köy arkadaşlar. Gördünüz mü? Yani arkadaşlar. Bu arada kanalımıza abone olup video like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bak burada bak, buraya ev değil yani. Yani evlere bak gizlice girmiyorum da. Köy şey köylü bey, köylü bey. Evet şey köylü bey, köylü bey, dur dur köylü bey. He ne oldu? Şey ben burada belediye başkanı olmaya geldim. Kaç elmas veriyorsunuz? Tam siz olarak kaç bin TL köylü bey? Şu elmas değil. Kaç bin TL? Şu an 10.000 TL falan filan ve 50.000 TL verebilirsiniz. Tam ben 50.000 TL veriyorum, bekle. Şey köylü bey, tam burada 21 TL sandıkta 21 TL dolu. Ben bu size parayı bırakıyorum, bu köyü ben satın alıyorum. Buyurun köylü bey, 20.000 TL sayılıyoruz. Tam ben yeni bir köye taşınacağım. Mesela İstanbul Bahçeşehir'e taşınabilirim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Evet arkadaşlar, köyü satın aldık gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir de köylü bey, ben bu mesela evim nerede olabilir mesela? Evimi nerede kurayım? Senin evin şu taraflarda olabilir. Ha durun hatta, tamamdır arkadaşlar. Evim evet, burası benim yer galiba, yeni evim arkadaşlar, gördünüz mü? Ya burası benim yeni evim gördüğünüz gibi. Bu köyde ne güzelmiş arkadaşlar ya. Gerçekten yeni bir köye taşındık. Dur Ayşe, yatak yok ya. Şey ya başka şuralarda yatak alabilirsin. Birileri o yatakta uyumuyor. Dur arkadaşlar galiba bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni bir köye taşındık. Bu köyü ben satın aldım. Burayı büyüteceğim arkadaşlar. Arkadaşlar sizler de kanalımıza abone olmayı, like atmıyorsunuz. Durun arkadaşlar. Alayım ben şunu arkadaşlar. Evet alayım şunu. Evet alıyoruz. Tamamdır arkadaşlar, alalım bunu biz de. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben bu köyü büyüteceğim arkadaşlar. Bu köyü ben yeni hale getireceğim. Evet arkadaşlar, belediye başkanı olduk arkadaşlar. Görberçi belediye başkanı olduk. 20.000 TL'yi verdik arkadaşlar. Gerçekten arkadaşlar bu ev ne pismiş ya. Gerçekten bu köyü büyüteceğim arkadaşlar ya. Arkadaşım da yok yani. Evet arkadaşlar Görberçi ayarladık yani. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu köyü satın aldık. Gördünüz çünkü köy de bayağı da güzelmiş arkadaşlar ama biraz kötü. Evet bak, galiba köy güzelmiş arkadaşlar. Gördünüz mü? Gerçekten arkadaşlar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi köy bayağı da güzel arkadaşlar. He? Bu ne ya? Arkadaşlar burada bir şey var. Dur dur. Allah Allah. Bu ne? Dur dur, köylüye ben sorayım. Arkadaşlar burada bir tane bir yer var. Acaba bu nedir ya? Durun ben köylüye sorayım arkadaşlar. Ya ben burayı köyü satın aldım. Bu köyü ben büyüteceğim arkadaşlar. He? Şehri hastane yapacağım, AVM yapacağım, her yer yapacağım. Bu arada köy olmayacak. Köylü bey, köylü bey. Ha ne oldu? Şurası yamyamların yeri mi? Ya orası nere bilmiyoruz ki. Durun arkadaşlar. O tarafa ben mi gideyim arkadaşlar? Durun. Orada bir şey yok değil mi? Yok, orada bir şey yok ya. Önceden ben yamyamlar yaşıyordu, gitmişler. Arkadaşlar bu ne? Allah. Önceden belediye başkanı burası önceden belediye başkanı diye yıktılar, eski haline getirdi. Durun arkadaşlar, gidelim ben buraya. Gerçekten bu köy ne küçükmüş ya. Gerçekten küçük bir köye gelmişiz arkadaşlar. Gördünüz mü? Köyü satın aldık arkadaşlar. Köyü şu an satın aldık gördüğünüz gibi. İşte arkadaşlar köyü satın aldık. Allah Allah. Bu kim ya? Durun arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu an arkadaşlar bu köy, evet burada birileri yok galiba. Allah Allah. Bu ne? Golem. Lan sen burada mı kalmışsın? Lütfen beni kurtarır mısın? Burada kaldım ya. Birileri bana tuzak kurdu. Allah, kim tuzak kurdu? Ya biri gitti bana tuzak kurdu. Tamam tamam gel golem şimdi. Aa sen korumasın değil mi? Evet ya ben burada kaldım. Birileri seni mi hapsetti? Burada mı kaldım? Ya burası tamamen kapandı. Tamam gel seni çıkarıyorum ya. Tamam dikkat et, sana vurmayayım. Eğer ki gördünüz mü? Burada kalmışsın, gel şimdi. Koruma merhaba. Sen korumasın değil mi? Evet ya ben korumayayım. Beni buradan çıkart. Evet golem şimdi sen çıkabilirsin. Evet arkadaşlar gördünüz mü? Ya ben bu köyü ne güzelmiş ya. Ben bu köyü büyüteceğim arkadaşlar. Köyü yani bir, evet gel tam. Tam golem sen gidebilirsin. Hadi görüşürüz. Tamam ben gideyim şöyle. Hadi sen gidebilirsin. Evet arkadaşlar. Hadi sen köyü korumaya devam et. Görüşürüz. Tamamdır arkadaşlar. Acaba burası neresi arkadaşlar? Durun arkadaşlar. Orada eşyaları alabilirsin. Ta eşyaları alabilirim. Durun arkadaşlar. Şurayı ben bir kırayım. Orayı kırma. Tamam tamam. Kırmıyorum. Yoksa seni öldürürüm. Ay tamam be. Allah Allah. Arkadaşlar ne sinirliymiş bu golem. Bu korumada golem koruması ya. Neyse biz şimdi gidelim buraya. Arkadaşlar gerçekten burası ne güzel. Aa bakalım arkadaşlar buralar var. Yani burada aşk yani yamyamlar olmaz yani arkadaşlar. Yani burası ya sen burası güzel de arkadaşlar köy burayı terk etmişler yani. Acaba nereye satın almışlardır? Ben köylülere sorayım. Evet sandıkta bakayım neler var arkadaşlar. Bakayım neler var. Oo havuçlar var. Ben bunları alırım arkadaşlar. Bu arada neyse ben bunları almıyorum. Şimdi buradan atlayayım neyse arkadaşlar, durun arkadaşlar. 3, 2, 1. Aa arkadaşlar. Of arkadaşlar Bayağı da iyiyim arkadaşlar. Allah'tan bu set var. Evet, bu set biraz güçlü arkadaşlar. Neyse biz devam edelim şimdi. Bu arada buraya çok güzel yerler yaptım. Şey korumaya sen buraya nöbet etmeye devam et. Tamam, ben korumaya evet devam ediyorum. Arkadaşlar bu arada elmas fabrikası yapacağım. Buralara yol yapacağım. Yeni ev yapacağım arkadaşlar. Gördünüz mü? Buraya bu köyü satın aldık gördüğünüz gibi. Yani arkadaşlar ne bekliyorsunuz? Bu kanalımıza abone video like atmayı unutmayın. Gördü belki bir burası köy arkadaşlar. Gördünüz mü? Yani inekler var. Yani burada şeyler var. Ben bunları toplayayım artık. Dur köylü izini alayım. Köylü bey ben bunu toplayayım mı? Tamam. Sen topla. Tamam köylü bey sen ben şurayı topla. Şunu yemeyeyim. Şunu toplayalım arkadaşlar ya. Gerçekten burada yani ben evet köy evet. Şey köylü bey bir şey söyleyeceğim. Ne oldu? Şey ben burayı şehir yapmayı düşünüyorum. Şehir yapmama izin veriyor musun? Yapabilirsin ama tarlaları sakın kırma. Tarlalar çünkü önemli. Tarlayı büyüt. Tamam be köylü bey, ben büyüteceğim. Bir de belediye başkanı kaç yıl önce burayı satın almadan vazgeçti? 5 yıldır burada belediye başkanı yok. O İstanbul'a gitti. Ha arkadaşlar burası yani burası arkadaşlar Kocaeli arkadaşlar. Yani burası Kocaeli. Evet burası Kocaeli. O İstanbul'a gitti. Orası Halkalı da belediye başkanı oldu. He tamam. Şimdi ben bir gideyim arkadaşlar ya. Gerçekten <laughs> arkadaşlar bakın buraya yola yapacağız. Büyüteceğiz bu şehri. Bu köyü geliştireceğiz yani arkadaşlar. Yani işte arkadaşlar. Arkadaşlar gördünüz mü arkadaşlar? Hey sana bir şey söyleyeceğim. Hey efendim köylü ne oldu? Bir de fabrika yap, cami yapman lazım. Şu camimiz yok şu an. Şu an camimiz var bakalım var mı? Camimiz yok ya. Yok mu? Evet camimiz yok ya. Cami yok. Ezan okunmuyor. İftar açılmıyor ya. Aa, yok Allah Allah arkadaşlar. Hiç cami yok mu arkadaşlar? Cami bile yok ya. Arkadaşlar bakın bu köyde ne belediye başkanı kaldırdı ve gitmiş arkadaşlar ya. Gerçekten arkadaşlar köyün başkanı öldü. Köylü bey bir şey söyleyeceğim. Köyün başkanı öldü mü yaşıyor mu? Köyün başkanı öldü. 15 Temmuz şehitlerinde savaş oldu. Sen Halkalı'da belediye başkanı oluyorsun. Ya benim aklım karışıyor. 15 Temmuz şehitlerinde öldü ya. He tamam ben buraya başkanı oluyorum. Olabilirsin. Evet arkadaşlar ya. Arkadaşlar bakın hala hiç cami yok arkadaşlar bu köyde. Arkadaşlar bakın gördünüz mü? Yani bu şehri büyüteceğiz arkadaşlar. Bu şehrimizi büyüteceğiz. Köy yerine şehir yapacağız biz buraya arkadaşlar. Gerçekten haklılar arkadaşlar. Köyün başkanı olan yok ya. Buraya güzel şeyler yapacağız. Yani arkadaşlar siz de ne bekliyorsunuz abi? Bugün birinci bölümdeyiz hani. Arkadaşlar ben bu köyü büyüteceğim arkadaşlar. Zaten köyünü fabrika yaptıracağım. Yani arkadaşlar buraya gördüm ben benim yatağım var arkadaşlar. Bu arada ben madene gideceğim. Belediye İstanbul'a gidip oradan elmas taşı alıp elmas taşı gelip elmas fabrikası yapacağım. Ayrıca bu arada işçi bulmam lazım. İşçi bulup işçi yapacağım. Buraya büyüteceğim arkadaşlar. Buraya yollar yapacağım. Bu arada cami önemli arkadaşlar. Elmas fabrikası, elmas fabrikası buraya cami yaptırmam lazım. Mesela buraya cami yaptırabiliriz arkadaşlar yani.
Cami yaptırmamız mümkün arkadaşlar gerçekten. Bu köyü büyüteceğiz arkadaşlar, köyümüzü. Yani köyü büyüteceğiz arkadaşlar. Bu köy yani çok küçük arkadaşlar. Neyse siz de umarım arkadaşlar göberçler köy filmi arkadaşlar göberçler böyle arkadaşlar köyü büyütmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Köy göberçler böyle çok küçük arkadaşlar köyler. Yani arkadaşlar ailem var arkadaşlar, ailemi çağıracağım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, evet, bu da takas yapıyor. İstediğimi alabilirsin. Sağ olun, sağ olun. Arkadaşlar bu arada videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Sen video mu çekiyorsun? Evet video çekiyorum. Arkadaşlar bu arada videomuzun sonuna gelelim. Ha burası büyük, burası ben burayı büyüteceğim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hadi siz de videoya tıklayın arkadaşlar. Siz de en çok şeylerimizi keşfedebilirsiniz arkadaşlar. Bugün videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görmek bugün videomuz bu kadardı. Hadi siz de videoya tıkla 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 sonra tıkla tıkla.